Tuvalet eğitiminin zamanı çocuktan çocuğa farklılık gösterebilir. Tuvalet eğitiminin çocuk gelişimi için oldukça önemli olduğunu dile getiren Anadolu Sağlık Merkezi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Yeşim Eker Neftçi, tuvalet eğitiminde uyulması gereken altı önemli kuralı şöyle açıkladı. iki yaşından önce tuvalet eğitimine başlanmamalıdır. Eğer bebek kendini bazı basit kelime ve hatta iki kelimelik cümlelerle rahatça ifade edebiliyorsa, bezine yaptıktan sonra rahatsızlık duyup değiştirilmesini istiyorsa, gün içinde bezinin kuru kalma süresi uzadıysa bebek tuvalet eğitimi için hazırdır. Annenin bu dönemdeki psikolojisi çok önemlidir. Anne bu dönemde çocuğa tam destek olabilmesi açısından uygun bir psikolojik dönemde olmalıdır. Tekrarlayan altına kaçırma kazaları, tuvalete geç gitme, yaptıktan sonra tuvaletini haber verme gibi durumlara anne sabırla ve çocuğuyla arasındaki güven duygusunu bozmadan uyum sağlamalıdır. Bunun için en uygun zaman dilimini anne belirlemelidir. Eğlenceli kitapları okuyarak ön hazırlıklar yapılabilir. Tuvalet eğitimi konusunda eğlenceli ve resimleri ilgi uyandıran kitapları eğitim öncesi çocuğa okumak, bu dönemin aslında hiç de sıkıcı olmadığını ona vurgulamak açısından önemlidir. Tuvalet eğitiminin en son aşaması olarak el temizliğinin önemini vurgulayan birkaç görsel hastalıklardan korunmada da faydalı olacaktır. Anne kararlı olmalıdır. Annenin mutsuzluğu ve siniri çocuğa yansır ve olumsuz etkiler. Bu yüzden anne her şeye ve her duruma rağmen her daim güler yüzlü olmalı ve çocuğu telkin edici şekilde konuşmalıdır. Tuvalet alışkanlığı kazandırılırken kararsızlığa ve tutarsızlığa yer yoktur. Çocuk ilk gün tuvalete gidebilir ama ikinci gün hırçınlaşıp gitmeyebilir. Altına yapabilir. Bu gibi durumlarda anne yılıp altına bezi bağlamamalıdır. Sabır çok önemlidir. Kazalar olduğunda abartılı tepkiler verilmemelidir. Tuvaletini başarılı bir zamanlama ve yerine yaptığında sevinç çığlıkları atılmamalı, kaza ya da başarısızlık durumunda da negatif bir ortam oluşturulmamalıdır. İkisinin de doğal bir durum olduğu mesajının çocuğa başarılı bir şekilde iletilmesi tuvalet eğitiminin kilit noktasıdır. Çocuğun kendine güvenini pekiştirir. Aksi takdirde iş inada biner ve tuvalet eğitimine ara vermek zorunda kalınabilir. Tuvalet eğitimi boyunca külot kullanılmamalıdır. Gündüz altında külot varken gece bez olması çocuğun kafasını karıştırır. Aklından bezin tamamen çıkması için hayatından da çıkması lazımdır. O yüzden her ne kadar kazalara sebep olsa da her daim külot giydirilmemeli ve bez hiç bağlanmamalıdır.